Ayşe ile on iki haftada mükemmel bikini vücudu programı devam ediyor. Yanımda hocam Mehmet Çetin var. Tanıtmama gerek yok, artık onu hepiniz tanıyorsunuz. Bölgesel olarak sıkılaşmanız, incelmeniz ve daha formda olmanız için paylaştığımız videolarla sizlerleyiz. Bugün bakalım hangi hareketi paylaşacak hocam bizim için.
Bugün genelde en büyük problemimiz olan tuz ya da karabiber sallarken kollarımızdan rahatsızsak artık kolları sıkılaştırıcı bir egzersizimiz var. Dips hareketi. Ama bunu evde nasıl yapabiliriz ve biz de sandalyemle geldim zaten. Okey.
Tamam.
Buyurun beraber bir gösterelim isterseniz. Elleri sandalyeye yerleştiriyorsunuz. Kalçalarınızın hemen yanında kalacak şekilde. Ayaklarınızın önde, topuklarınızın üzerinde kalıyorsunuz. Gövde hiçbir şekilde dikliğinden ödün vermeden yavaşça kalçayı aşağıya doğru bırakıyorsunuz. Dirseklerinizi bükerek. Dirsekleriniz omuz hizasına gelene kadar aşağı indikten sonra yavaşça tekrar başlangıç pozisyonunuza geri dönüyorsunuz. Aşağı inerken karın ve kalça kaslarınız hep sıkı. Aşağı inerken nefes aldınız ve yukarı gelirken nefes veriyorsunuz. Egzersizin daha kolay yapmak isterseniz ilk iki haftada ayak tabanlarınızı tamamen yere basarak yapabilirsiniz. Eğer zorlaştırmak isterseniz tamamen topuklarda ve ayaklar gergin bir şekilde ileride yapabilirsiniz. Yeni başladığımız dönemde ilk iki hafta dönem içerisinde sekiz tekrar, ikinci haftadan sonra on, dördüncü haftadan sonra on iki ve on beş tekrar üzerinde egzersiz yaparsak çok iyi sonuçlar alacağız.
Bence de.